Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere orucun sair ibadetlerin hikmetlerini tamamlayan bir ibadet olduğundan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, her ibadetin kişinin ahiretine bakan, kişinin dünyasına bakan, kişinin bedenine bakan, kişinin ruhuna bakan ve topluma bakan, toplumun da dar anlamda insanların yaşadıkları topluma ve bir de e, dünya çapında insanların yaşadığı topluma bakan bir takım hikmetleri vardır. Ama bununla beraber ibadetleri mümtaz özellikleri itibariyle, en üst seviyedeki ibadet hikmetleri itibariyle değerlendirirsek, e, ibadetlerin hikmet bakımından e, birbirlerini tamamladıklarını görürüz. Mesela şöyle bir durum var. Namaz nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere Es-salatu miracul mu'min. Ee, namaz müminin miracıdır. Allah namaz vasıtasıyla e, Cenab-ı Allah indindeki en yüksek makamlara kadar çıkar ve namazla Cenab-ı Allah ile iletişimini kurar. Namazla Rabbani bağlantısını tesis eder. Ve e, ruh ve beden sahibi olan e, bu insanın ruhunu asıl tatmin eden şey ibadettir. Ve o ibadetler içerisinde de namazdır. Bir nevi namaz kulun e, kul ile Rabbi arasındaki irtibatını sağlar ve ruh dünyasını e, mutlu eder. E, ruhi bir takım hastalıklardan namaz insanı korur ve muhafaza eder. E, dolayısıyla bir nevi namaz ruhun ilacıdır. Kul ile Rab arasındaki irtibatı kurması bakımından ve e, ruhi hastalıkları def etmesi bakımından, ruhu tatmin etmesi bakımından ruhun ilacı namazdır. Ve dolayısıyla namaz bizim ruh dünyamızı sağlığa kavuşturmuş oluyor. Oruca geldiğimiz zaman da orucun en önemli hikmeti daha ziyade bedeni savuştur, e, sağlığa kavuşturması açısından öne çıkıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde sumu tesihhu buyurmuşlar. Yani oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Dolayısıyla oruç sağlığın en önemli e, sebeplerinden birisidir.
Dolayısıyla oruç ile insan beden sağlığına kavuşmuş olur. Senenin on bir ayında insan, insan abur cubur her şeyi yer, yemesine içmesine çok fazla dikkat etmez. Ee, işte bazen kendini frenlemek istese de fazla frenleyemez. Ee, fazlaca yer, içer. Dolayısıyla e, vücudunu e, lazım ve lazım olmayan, lüzumlu, lüzumsuz bir sürü şeylerle doldurur. Tabi bunun yanında işte kendisine lazım olmayan yağları e, bedenin her tarafına yerleştirir. Hücrelerini yağlandırır, bedenini yağlandırır. E, efendim işte e, vücut toksinlerle dolar. E, toksin dediğimiz şeyler işte besin zehirleri e, oluyor bunlar. E, bazen bir besin ne kadar e, temiz, hijyenik, sağlıklı olursa olsun e, her yiyecek maddesinde bir miktar da besin zehiri e, denilen toksinler bulunuyor. E, eğer insan bir zaman vücudunu e, perhize tabi e, tutmadan hep böyle yemeye devam ederse e, vücuttaki e, toksinler artıyor ve e, bir takım hastalıkların hemen vücuda yerleşmesi için önemli bir sebep teşkil ediyor. E, dolayısıyla e, toksinli vücut hastalıklara daha ziyade maruz kalıyor. Toksinlerden arınmış bir e, vücudu bir takım e, mikroplar, bakteriler kolayca etki, etkileyemedikleri halde e, toksinlerle dolu e, vücudu daha kolay etkileyebiliyorlar. Dolayısıyla toksinli vücut hastalıklara daha ziyade maruzdur. Adeta hastalıklara açık bir bedendir toksinli olan vücut. Ha şimdi oruç bize neyi sağlıyor? Ee, bir ay e, süreyle sahur vaktinden e, iftar vaktine kadar bedenimizi e, yiyecek ve içeceklerden e, uzak tutunca e, daha önce yemiş olduğumuz şeyler bedenden ayrıldığı gibi önceden vücutta birikmiş olan toksinler de vücuttan ayrılıyorlar. Yani e, sahurda yediğimiz şeyler mesela önce vücudumuzu terk ediyor. Ha ondan sonra yine vücuttan bir takım şeyler hep terk edilmeye devam ediyor. E, ve işte e, yiyecek ve içecekler bittikten sonra daha önce vücutta birikmiş olan yağlar, birikmiş olan toksinler vücudu terk ediyorlar. Ve bir aylık süre içerisinde bir nevi kişi bedenini e, revizyona tabi tutmuş oluyor, bakıma tabi tutmuş oluyor. E, ve e, hani bir takım demirler böyle küflenir, E, dolayısıyla küfün daha fazla zarar vermemesi için onlar bir takım e, bazı makinelerde işte bir takım yağlama, temizleme işlemleriyle onlar e, makineden arındırılır ve makine adeta e, yeni bir makine haline getirilir. Bir nevi oruç da kişide böyle bir durum meydana getirir. Yani e, on bir ay süresince toksinlerle küflenmiş olan e, vücudumuz onlardan arındırılır, temizlenir. Daha sağlıklı, e, mikroplara karşı daha dayanıklı ve daha zinde bir vücut ortaya çıkar. Dolayısıyla e, vücudumuzun sağlığı ve korunması da büyük ölçüde e, oruçla sağlanmış oluyor. Zekata gelince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zekat için e, en önemli e, hikmeti e, ifade etmek üzere Ez-zekatu kantaratul İslam buyurmuşlar. Yani zekat İslam'ın köprüsüdür. E, zekat neyi sağlıyor? Zekat e, aynı yerde ikamet eden insanlar arasında, zengin ve fakir arasında iletişimi sağlıyor. E, fakirden zengine karşı hürmet ve saygıyı sağlıyor. Zenginden de fakire karşı şefkat ve merhameti sağlıyor. Zengin e, fakirlere daha çok şefkat ve merhamet ediyor, zekat veriyor, sadaka veriyor, onların ihtiyaçlarını gideriyor. Tabii ihtiyaçları karşılığından, karşılandığından dolayı da e, fakirler de zenginlere daha ziyade hürmet ve saygı gösteriyorlar. Tabii şimdi e, zenginler tarafından daha e, zayıf olanlara, fakir olanlara e, şefkat ve merhametin hakim olduğu bir toplulukta, fakirlerden de zenginlere karşı hürmet ve saygının hakim olduğu bir toplulukta e, anarşizm olmaz, e, toplumsal bir takım kavgalar olmaz, sıkıntılar olmaz. E, zengin e, ve fakir arasında e, sınıfsal bir ayrım olmaz ki zaten İslam tarihi de bunun e, en yakın örneğidir. Yani İslam tarihinde zengin, fakir e, pek çok topluluklar oluşmuş ama asla e, toplumsal anlamda zengin ve fakir ayrımı olmamıştır. E, evet, kavramsal olarak e, şu kişi fakirdir, bu kişi zengindir diyoruz. Ama e, bu fakir ve zengin olanlar e, bir nevi işte biz o sınıftan farklı bir sınıfız e, diyerek bir sınıf şuuru haline gelmemiştir bu fakirlik ve zenginlik meselesi. Bazen işte aynı aile içerisinde zenginler olur, fakirler olur ama birisinin zengin, diğerinin fakir olması o akrabalık bağlarının kesilmesine, kopmasına sebebiyet vermez. Bilakis o akrabalık bağları sebebiyle zenginler fakirlere daha ziyade yardım ederler. Fakirler de o zenginleri daha ziyade korurlar.
E, böyle bir e, dayanışma ve yardımlaşma durumu ortaya çıkar. E, ve İslam tarihinde hiçbir zaman sınıfsal anlamda fakir ve zengin diye iki ayrı sınıf ortaya çıkmamıştır. Ama sadece malı az olanlar, malı çok olanlar diye bazı insanlardan bahsedilir ama bir sınıf şuuru asla oluşmamıştır. Bu sınıf şuurunun oluşmamasında zekatın fevkalade büyük bir rolü vardır. Şimdi zekatta neyi sağlamış oldu? Aynı şehirde, aynı köyde, aynı beldede yaşayan insanlar arasındaki iletişimi ve huzuru sağlamıştır. Zekatın da sağladığı en önemli husus budur. Peki e, hac neyi sağlıyor? E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hacla ilgili olarak el haccu Arefe buyurmuşlar. Hac Arefe'dir. Yani her zaman e, Mekke'ye gidip orada Kabe'yi tavaf edebilirsiniz. Ama hiçbir zaman e, hac günleri zamanında yapmış olduğunuz hac sevabını alamazsınız. Çünkü haccın sahih olması için mutlaka e, Arefe günü Arafat'ta bulunmak gerekiyor. E, her zaman tavaf edilebilir, her zaman tavaftan dolayı sevap alınabilir ama başka zaman e, Mekke'ye gidilip Kabe-i Muazzama tavaf edildiği zaman e, bunun adı umre olur, hac olmaz. E, hac senede bir kere yapılır ve dolayısıyla haccın en önemli unsuru, rüknü Arafat'ta vakfi oluyor. Diğer unsur olan, diğer unsur olan e, Kabe-i tavaf meselesi e, hac esnasında o, da da oluyor, başka zamanlarda da olabiliyor. E, ama e, vakfe sadece hac münasebetiyle Arefe gününde Arafat'ta oluyor. O yüzden Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam el haccu Arefe buyurmuşlardır. Hac Arafat'tır. Yani Arafat'ta bulunan e, haccı bir nevi yapmıştır. Yani e, o Kurban Bayramı günlerinde e, tavaf etmese, bir şekilde tavaf edememiş olsa başka zamanda tavaf yapabilir mi? Evet, yapabilir. Yani e, ceza kurbanı kesmeyi gerektirse de başka zamanda da tavaf etme imkanı var. Ama e, başka zamanda e, vakfede imkanı yok. Yani vakfede bulunma imkanı yok. Bir kişi herhangi bir şekilde Arafat'ta vakfeyi kaçırırsa o sene için e, vakfeyi telafi edecek herhangi bir zaman söz konusu değildir. Peki o zaman e, hac münasebetiyle ne oluyor? E, bir nevi dünyanın yedi iklim e, dört bucağından gelmiş olan insanlar e, Arafat e, Vadisi'nde buluşuyorlar. Renkleri ayrı, dilleri ayrı, konuşmaları ayrı, huyları ayrı, kültürleri de bir e, şekilde farklılık arz eden bir takım insanlar bir araya geliyorlar ve e, dünya insanları orada birbirlerini tanıyorlar. Dünya insanları birbirlerini tanıyorlar. Dolayısıyla haccın da en büyük fonksiyonu nedir?
E, kültür bakımından, coğrafya bakımından, dil bakımından, renk bakımından daha bir sürü farklılıklar saymak mümkün. Böyle e, bir sürü farklılıklar içerisinde olan insanlar aynı yerde toplanıyorlar. Tevhid bayrağı altında toplanıyorlar e, ve orada buluşup e, Allah inancı sebebiyle e, birlikte hareket ediyorlar. Öylesine birlikte hareket ediyorlar ki adeta tabiatın bir parçası oluyorlar. E, bakıyorsunuz işte e, e, Arefe günü güneş böyle battığı gibi e, sanki güneş onlara emir veriyor. Güneş böyle batarken insanlara da bakıyorsunuz, daha önce otururken ayaklanıyorlar. Battığı gibi hemen Müzdelife'ye doğru e, koşmaya başlıyorlar. Yani başka yerlerdeki insanlar akşam namazını kılma te- telaşındayken onlar Müzdelife'ye gitme telaşında bulunuyorlar. Ee, böyle bir nevi tabiatla hemhal oluyorlar. Tabiat onlara neredeyse ne yapacaklarını emrediyor. O renkleri, dilleri, kültürleri, memleketleri e, farklı ve daha bir sürü farklılıklar, farklılıklar içerisinde olan bu insanlar orada büyük bir birlik gösterisi içerisinde oluyorlar. Sadece kendi aralarında bir olmuyorlar. Adeta tabiatla da Cenab-ı Allah'ın yarattığı kainatla da birleşiyorlar. Onunla birlikte hareket ediyorlar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Evet, şöyle bir özetlemek gerekiyorsa, namaz insanın ruh dünyasını sağlığa kavuşturur. İnsanın ruhunu ihya eder. Oruç insanın bedenini sağlığa kavuşturur. Beden dünyasını ihya eder. Zekat insanların e, ikamet ettikleri toplumlar arasındaki münasebeti tesis eder. Toplumu sağlığa kavuşturur. Toplumu e, anarşiden, e, efendim e, toplumu rahatsız edecek toplumsal bir takım e, hastalıklardan korur. Hac da bütün dünya topluluklarını tanıştırır. O farklılıklar sebebiyle dünya insanların birbirlerine girmelerine, birbirleriyle savaş etmelerine engel olur. Onları tek bir yerde, Arafat Meydanı'nda, Arafat Vadisi'nde e, tanıştırır. E, böylece mümtaz özellikleri itibariyle hac, e, insan ve e, e, mümtaz özellikleri itibariyle namaz, oruç, zekat ve hac ibadetleri sanki dünyada insanlar fert ve toplum olarak, ayrıca dünya insanlığı olarak mutlu ve huzurlu olsunlar diye bunlar emredilmiş gibidir. Tabi burada hacın da e, önemli fonksiyonu var, zekatın da önemli fonksiyonu var, orucun da önemli bir fonksiyonu var. E, Namazın da önemli bir fonksiyonu var ve namazın e, fonksiyonu Rab ile e, kişi arasında irtibatı tesis edip onun ruhunu temizlemek, e, ruh mutluluğunu ortaya koymak, ruh sağlığını ortaya koymak iken e, orucun da en büyük hikmeti e, kişinin maddi sağlığını, bedeni sağlığını ortaya koymaktır. Değerli izleyiciler, esasen başka açılardan da bakıldığında e, her ibadetin farklı bir takım e, fonksiyonları olduğunu e, görmemiz mümkündür. E, mesela Enes bin Malik'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Haset sevapları ve hasenatı ateşin odunu yediği gibi yer. Evet, insanlar zaman zaman iyilik yaparlar ama fakat bu iyilikler öyle hazır iyilik olarak kıyıda köşede kalmıyorlar. Bu iyilikleri hazır iyilik olarak her zaman Cenab-ı Allah'ın ilahi huzuruna takdim etmeleri mümkün değil. Çünkü ne var? Onları yiyen efendim işte fareler var. Onları yiyen e, hastalıklar var, çürüten bir şeyler var. Nedir o? Başta haset geliyor. Evet, haset ne yapıyor? Sevapları ve hasenatı nasıl yiyip bitiriyor? Ateşin odunu yok ettiği gibi, yiyip bitirdiği gibi. Ateş odunu yakıyor ve odun diye bir şey ortada kalmıyor. Demek ki haset bu kadar kötü bir şey. Ee, peki bu hasedin e, ateş gibi o azgın iştahını e, ne siler süpürür, ne ortadan kaldırır? Sadaka ise günahları suyun ateşi söndürdüğü gibi söndürür. Evet, ateş e, yani tabiat öyle bir şey ki mesela bir şey ne kadar çok maddi ise o kadar kuvvetli zannedersiniz. Halbuki durum biraz daha tersinedir. Bir şey ne kadar maddi ise o o kadar zayıf demektir. Şimdi e, bakın e, odunu elinize alabiliyorsunuz böyle. O kadar maddi ve objektif bir şey. Ama mesela yanan ateşi elinize alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Ama elinize alıp tutamadığınızdan dolayı ateş yok mudur? E ateş var. Bakınız gözünüzle görüyorsunuz. Elinizi ateşe soktuğunuz zaman da e, ateş elinizi yakıyor. Ha şimdi e, bir nevi e, elle tutma açısından ateş efendim e, odundan e, daha zayıf gibi bir şey gibi görünüyor. Ama gerçekte bakın odunu da yakıp kül eden, odunu hiçe çeviren bir şeydir. Ama böylesine güçlü görünen o ateşi de söndüren, yok eden başka bir şey vardır. O da nedir? O da e, sudur.
Yani suyu ateşin üzerine attığınız zaman böyle işte suyu da bir yerde tutamıyorsunuz. Ee, ama ateşin üzerine onu attığınız zaman o ateşi söndüren bir güç oluyor. Ee, ve günah ateşini söndüren e, su da ne oluyor? Sadaka oluyor. Böylece e, sadakanın, zekatın önemli bir fonksiyonu var. Namaz müminin nurudur. Namaz da kişiyi manen aydınlatıyor. Namaz bir ışıktır ve kişiyi manen aydınlatıyor. Ee, tabii e, bu anlamda yani namaz insana bol sevap kazandırır anlamındadır. Yani şimdi sadaka ne yapıyor? Temel fonksiyonu günahları yok ediyor. Günahları yok ediyor. Namaz ne yapıyor? Yeni sevaplar kazandırıyor. Peki bundan sonra neye ihtiyacımız var? Bir de cehenneme karşı e, dayanıklı olmamız gerekiyor. Onu da oruç sağlıyor. Oruç da cehenneme karşı siperdir. Evet, böyle ibadetlerin e, insanla ilgili ayrı ayrı fonksiyonları vardır. İbadetler hikmet açısından birbirlerini tamamlarlar ve adeta e, ibadetler hem dünyada insanlar e, fert ve toplum olarak mutlu bir hayat yaşasınlar, hem de ahirette cennete girip cehenneme de aman ha gitmesinler diye vaaz edilmiş manevi unsurlar gibidir. Dolayısıyla ibadetlerin bu üstünlüğünü ve faziletini bilip herkesin e, haseten farz olan ibadetleri namaz, oruç, zekat ve hac olarak gücü yeten herkesin bunları yerine getirmesi gerekiyor. Kurtuluş ibadetlere yapışmaktadır. Cenab-ı Allah hepimizi dünyada ve ahirette kurtuluşa eren kullarından eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.